Büyükçekmece merkezde yapılmakta olan bir önemli hizmeti sizlere açıklayacağım. İSKİ Genel Müdürümüz Sayın Başar Kahraman ve İSKİ Genel Müdürümüz, Müdürlüğümüzün ekipleri burada. Şafak Hocam İSKİ Genel Müdürlüğü görevini devraldıktan sonra Büyükçekmece'nin bu sorununu kendilerine götürdüm. Ekrem İmamoğlu Başkanımla görüştüm. Şu anda üzerinde bulunduğumuz yol dört, dört, sekiz, iki tane de yanında on şeritli bir D yüz karayolu üzerinde bulunuyoruz. Bulunduğumuz nokta Traklar zamanından beri medeniyetin var olduğu yaklaşık üç bin yıllık bir yerleşim merkezinin hemen e, dibindeyiz, hemen kenarındayız. Arkamızda Büyükçekmece Gölü, yeni ismiyle barajı. Önümüzde de Marmara Denizi, Büyükçekmece Koyu. Büyükçekmece merkezdeki yağmur sularının ve atık suların bu D yüz karayolundan karşıya, güneyine, yani deniz kenarından geçen kolektör hattına bağlanması gerekiyor. Eğer bu olmazsa Büyükçekmece merkezinin, kaymakamlığın, bankaların, bütün resmi dairelerin olduğu üç bin yıllık yerleşim merkezini yağmur suyu, yüksek yağmurlarda bir defa yağmur suyuyla sıkıntı çekiyorduk. Basıyordu, su baskınları oluyordu. Geçen sene de oldu. Basında bunları gördük. Ondan önce de oldu. Büyük kar yağışında kayıklarda gezdik içerisinde. Büyükçekmece İlçe Belediyesi olarak bu işin çözümü için tam çeyrek asır uğraştı. Çeyrek asır boyunca ve bin dokuz yüz seksen beşin sonundan itibaren bu şehirde görev yapan belediye başkanı. Kolektörün ilk kolektörü deniz kenarına Büyükçekmece Belediyesi olarak biz yaptık. İSKİ yapmadı. Ee, şehir merkezindeki suları toplayacak olan hatları yine bin dokuz yüz seksen beş seksen altı yılında yine Büyükçekmece İlçe Belediyesi yaptı. Ama D yüz karayolunun yarılıp onun altından yağmur sularının ve atık sularının deniz tarafındaki kolektöre taşınmasını bizim yapmamız mümkün değil. İSKİ Genel Müdürlüğü yapacak. Çeyrek asır boyunca bin defa o yolu aşındırdım. O kapıları aşındırdım. Ama maalesef biz aynı partiden olmadığımız için çeyrek asır boyunca bu eziyeti bu topluma, bu millete, Büyükçekmece halkına çektik. Sonuçta Büyükçekmece merkezde Yapılan altı kilometrelik pis su, düzeltiyorum, altı kilometrelik yağmur suyu kolektörleriyle sekiz kilometrelik pis su hatlarının bu E beşin bu kenarından, E beşin bu noktasından deniz tarafına iki binlik kolektöre taşınması gerekiyor. Şafak Paşa Genel Müdürüme ve ekibe gittim. Dedim eğer Mayıs'tan önce yapamazsak Eylül'e kalır. Büyük yağmurlarda yine aynı sıkıntıları çekeriz. Çünkü Mayıs'ın başından itibaren Büyükçekmece istikametine yoğun bir trafik başlıyor. Herkes yazlığına taşınıyor. Nüfus şu anda dört yüz bin, Mayıs sonuna kadar sekiz yüz bin olacak. Geçen pazar günü on altı, e, düzeltiyorum dokuz e, Nisan günü kararımızı verdik. Pazar günü Şafak Paşa Genel Müdürüm ve ekibi Bismillah dediğim burada işe başladılar. Bugün on altı Nisan, tam sekiz günde çeyrek asırda yapılamayan, çeyrek asırda yapılmayan bu hizmeti sekiz günde yapan Şafak Paşa Genel Müdürüme, başta Ekrem İmamoğlu Başkanıma, Şafak Paşa Genel Müdürüme, Mahmut kardeşime, Genel Müdür Yardımcısına, burada çalışan bütün teknik elemanlara, işçi kardeşlerime şahsım ve Büyükçekmece ailem adına ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Bakın burada bir şey daha var. Ben bir ismini vermeyin bir firmayla anlaştım. D yüzü artık biz yazıp e, yarıp karşıya geçecektik. Bana geçiş iznini çeyrek asır vermedi. İSKİ yapmadığı için bu eziyeti bu halka çektirmemek üzere mal mülk satarak bu hizmet, bu büyük hizmeti küçük, boyu küçük ama kendi çok büyük olan bu iki kolektörü karşıya geçirmek için ben çeyrek asır boyunca izin de alamadım. İSKİ yapmadı, bana da izin vermedi. Bunu herkesin bilmesi lazım. Bu ülkenin nasıl bölüştürüldüğünü herkes buradan da anlaması lazım. İşte şimdi bugün otuz yıllık yirmi bir çeyrek asırdan daha fazla bir dönemi kapsayan ve o süre içerisinde bu halka yapılan eziyet bugün itibariyle bitti. Bir kez daha Ekrem İmamoğlu Başkanıma, Şafak Paşa İSKİ Genel Müdürümüze, Mahmut Kahraman İSKİ Genel Müdür Yardımcımıza çok emeği var. Çünkü o çok eski, bunları biliyor. Ve diğer çalışan bütün arkadaşlarıma, meclis arkadaşlarıma, Büyükçekmece halkımıza hem sabırlarını ötürü hem de üstün başarılarını ötürü çalışma arkadaşlarıma, yani İSKİ Genel Müdürlüğümüz ve Büyükşehir Belediye Başkanımıza bir kez daha halkımız adına, Büyükçekmece ailemiz adına ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Bir hususu daha açıklayacağım.
Büyükçekmece'nin dereleri var. Bu derelerin de denize akıtılması lazımdır. Akıtamazsanız büyük su e, taşkınlarından karşı karşıya kalırsınız. Birçok defa kaldık. Bu dereler Serinpınar Deresi, Teberdere e, gibi birçok isimleriyle size söyleyeyim adları. Parmaksız Deresi, Turgut Özal Deresi, Kordon Boyu'nun ikinci kolektörü, Adnan Kahveci kolektörü, Ahlat Deresi kolektörü, Murat Çeşme yağmur suyu ve atık su kolektörlerinin tamamını hem dere ıslahlarını yaptı İSKİ Genel Müdürlüğümüz bu süre içerisinde, hem de dere ıslahlarının içerisinden yağmur suyu ve aynı zamanda pis su kolektörlerini alarak pis su kolektörlerini ana kolektöre, arıtma tesisine giden kolektöre, yağmur suyu kolektörlerini de denize bağlayarak artık Büyükçekmece'den büyük yağmurlarda, büyük hezeyanlarda yağmur suyunun halkın e, rahatsız olacak şekilde şehrin düz arazisine yayılmasını engellediler. Yani ne yağmur suyu sorunumuz kaldı ne de pis su sorunumuz kaldı. Bütün e, hatlar, tüm kolektörler son kez bu E beş veya D yüz karayolu yarılarak tamamı denizin kenarından geçen bu D yüz karayolunun güneyinde, güneyindeki kolektöre bağlandı, denize akıtıldı. Çeyrek asırdan bu yana veyahut da bu D yüz karayolu yapıldığı günden bu yana yaklaşık yüz yıllık bir sorun da bugün burada sekiz günde bitti. Bir kez daha Ekrem İmamoğlu Başkanıma, Şafak Genel Müdürüm, Şafak Paşa Genel Müdürüme, Mahmut Kahraman Genel Müdürü Yardımcımıza, bütün teknik arkadaşlarıma, müdürlerime, tüm İSKİ'nin çalışanlarına, bu hizmeti yapan müteahhit arkadaşımın işçisinden ustasına kadar hepsine siz değerli basın mensuplarımıza ayrı ayrı teşekkür ederim.
Trafiğe açılıyor o zaman öyle değil mi?
Akşam bugün e, iftara kadar açmaya çalışacağız ama şöyle söyleyelim. Bu gece en geç saat yirmi dörde kadar tümüyle yol e, trafiğe açılıyor. sekiz günde bu büyük hizmet bitmiş oluyor. sekiz günlük süre içerisinde halkımıza burada az veya çok trafik sorunu yarattıksa çeyrek asırlık sorunu çözmek için bu olması gerekiyordu. Rahatsızlık duyan arkadaşlarımızdan, vatandaşımızdan, halkımızdan da özür dileriz.
Sayın Başkanım, izin alamadım dediniz. Daha önce böyle bir girişiminiz oldu yirmi beş yılda.
otuz sene boyunca bu girişimimiz oldu. Yapın veya bırakın yapalım dedik. Ne yaptılar ne de E beşi yarmamız için, o büyük ismi E beş yarmamız için bize müsaade vermediler. Siz bilirsiniz. Burayı en iyi bilen arkadaşlarım var. Erhan var, sizler varsınız. Bu sorunu en iyi yaşayan gazeteci arkadaşlar da sizlersiniz. Ne yaptılar ne de bize yaptırdılar. Net bir şekilde söylüyorum.
Başka sorusu olan var mı?
Tabii ki.
Şafak Paşa buyurun.
Değerli Başkanım, çok teşekkür ediyorum.
Paraları da sen söyle.
Peki, ya tabii sadece Büyükçekmece'ye yaptığımız yatırımlar bunlarla sınırlı değil ama hani bu çok önemliydi.
Yakında saat
E, kısaca bu projemizden bahsedeceğim. Ve genel olarak Büyükçekmece'de neler yaptığımızdan kısaca anlatayım. Özellikle çok teşekkür ederim. Ee, bütün bu tabii hizmetleri biz ilçe belediyelerimizle koordineli bir şekilde yardımlaşarak yapıyoruz. Dolayısıyla e, sayın başkanlarımızın, belediyelerimizin e, dayanışması ve desteği olmasa İSKİ olarak biz bu e, çalışmaları yapmakta zorlanırız. Onun için de baş, başlangıçta hem bu işlere vesile olur. Dolayısıyla bizi teşvik eden başkanımıza sürekli de teşekkür ediyorum. İSKİ olarak Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun ortaya koyduğu İstanbul Vizyonu çerçevesinde altyapıcı kimliğimizi önceleyerek hiçbir ilçe ayrımı yapmadan bütün ilçelerimizi altyapı hizmetlerimizi hızlandırdık. E, fakat tabii geçmişte e, biraz mağdur olan ilçelerimiz var. Bunlardan bir tanesi Büyükçekmece'ydi. Gerçekten e, göreve geldiğimizden beri Büyükçekmece'nin altyapı problemlerini çözmek için tabii başkanım geçmişte çok gayret etmiş ama asıl, asıl işin sahibi tabii Büyükşehir ve İSKİ. Bunları çözmek için gayret gösteriyoruz. Şu anda burada devam eden projemizde bu amaçla özel olarak ihalesi yapılmış ve biz on beş Haziran'da, bu da e, benim için de önemli çünkü ben genel müdür olduktan sonra ilk attığımız temel de burada Sayın Başkanımızla beraber buydu. Beşinci kısım atık su yağmur suyu e, denen bir projemizi burada başlattık. on beş Haziran'dan beri de çalışıyoruz. Proje kapsamında seksen kilometre, seksen kilometre atık su ve yağmur suyu ve beş kilometre dere ıslahı var. Totalde şu anda bulunduğumuz iş bu projenin bir parçası. Toplam maliyeti gerçekten çok önemli. yedi yüz elli milyon liralık bir yatırımı şu anda Büyükçekmece ilçemize Sayın Başkanımızın desteğiyle ve Ekrem Başkanımızın talimatlarıyla gerçekleştiriyoruz. Bu çok önemli. Dizdariye veya Merkez Mahallesi özellikle bu bölge çok sıkıntılıydı. Bu noktada da burada sadece buraya özel sekiz kilometre atık su ve altı kilometre yağmur suyu hattını yapıyoruz. Fakat Sayın Başkanımız da söyledi, tabii bu hatları yapmak yetmiyor. Bunları ana kolektörlere ve dolayısıyla muhasebe bunu oluşturmak gerekiyor. Burası da gerçekten çok önemliydi. İki tane dev kolektör yapıyoruz burada. Ve karşıdaki iki binlik kolektörümüz var, atık su kolektörümüz. İki hattımızı geçirdik. Başkanımızın dediği gibi geçen hafta başladık, biz de bir karar verdik. Niye bu acele ettik? Çünkü eğer bayram sonrasına kalsak işte seçim atmosferi vesaire ve yaz dönemi de vatandaşlarımızı rahatsız edecekti. Böyle bir karar verdik ve e, vatandaşlarımızın birazcık mağdur tabii ettiğimizin farkındayız ama Sayın Başkanımız gibi ben de onlardan sabırları özür diliyorum. Sabırları için teşekkür ediyorum ama hızlı bir çalışmayla, kazası belasız bu çalışmayı tamamlıyoruz. İki tane bin dört yüzlük bir e, kolektör hattını buradan bağladık. Bir tanesi kullanılacak, bir tanesi de yedek. Bu da bizim ileri görüşlülüğümüzün bir sonucu. Yani bir daha bu, burası yarılmasın ve Büyükçekmece halkımız zahmet çekmesin diye. İleride buradan başka bir hat geçer, İGDAŞ geçirir, başka bir e, atık su hattı ihtiyaç olabilir ileride ve dolayısıyla yine su hattı belki geçirilebilir diye. Dolayısıyla biz yedek bir hat da attık buraya ve de ikinci kez yarılmayacak.
ikinci kez yarım gün.
Dolayısıyla iki tane bin dört yüzlük hattı bağlamış olduk.
Dolayısıyla burada mansap oluşturduk. Dizdariye merkezin şeyini alıyoruz atık suyunu. Nereye bağlıyoruz? Ana kolektörümüzü. Yine yağmur suyu ve şey de ayrılıyor. Ve dolayısıyla bu bölgenin yağmur suyu sorunu da gündemden kalkmış olacak.
Kaç günde geçti beyefendi?
Evet, başkanım işte sekiz yüz gün. Ee, arkadaşlar ben de çok teşekkür ediyorum. Bütün yağmurlu havaya rağmen İSKİ emekçilerine, bütün teknik kadromuza, e, bütün buradaki e, çalışanlarımıza, müteahhit firmamıza.
Yağmurlu havaya rağmen.
İşte en son gördüğünüz betonu da şu anda şey yaptık. Kuruduktan sonra burası biraz sonra asfalt kamyonlarımız da burada şu anda hazır bekletiyoruz.
Biraz sonra.
İnşallah bu gece bu asfaltı da e, döktükten sonra e, biz gece yarısı bulmadan, e, gece yarısından önce burada trafiği açmış olacağız. Ve böylece başkanım dediği gibi yılların ihmali ve kangren bir sorunu da çöz, çöz, çözmüş olacak.
otuz yıllık
Ama tabii sadece Büyükçekmece'deki yatırımımız bu beşinci etapta yaptığımız işler değil. Az önce başkanımız söyledi, birçok derede, sahilde önemli çalışmalar yaptık. Yani geldiğimiz günden beri esasen İSKİ olarak Büyükçekmece'de çalışıyoruz. Onlardan da bahsedeyim. Totalde şu ana kadar bitirdiğimiz, devam eden ve şu anda yapacağımız yeni işlerle beraber Büyükçekmece'de İSKİ'nin ulaştığı yatırım bütçesi bir milyar üç yüz milyon liraya gelmiş oldu. Bu gerçekten çok önemli.
Yanına gel.
Bunları bizim ilçe belediyelerimizin bütçeleri yapması mümkün değil. Büyükşehir İSKİ, büyükşehir olduğunu gösteriyor ve Büyükşehir bugün, bugün itibariyle ve dediğim gibi uzun bir süreden beri ve yine devamında Büyükçekmece'nin sorunlarını, altyapı sorunlarını çözmek için elinden gelen gayreti gösteriyor. Ben tekrar e, bu hizmetin hayırlı olmasını diliyorum. Büyük Başkanımızın desteği bizim için çok kıymetli. Kendisine ve ekibine teşekkür ediyorum. Ve e, Sayın Başkanımız tabii Ekrem İmamoğlu da takip ediyor bu süreci. Akşam da kendisi bizzat size orada. Dedim Sayın Başkanım bu akşam bunu açıyorsunuz, müjdeyi de verdim. Onu da sizlere sevgi ve selamlarımı iletmiş oluyorum. Teşekkür ederim.
Burada bir şey daha söyleyeyim. Ee, şu gördüğünüz hizmetten dolayı otuz, e, otuz sekiz yıldan beri görev yapıyorum. En çok vatandaşın, Büyükçekmece halkının tebrik, telefon, mesaj yoluyla bizleri kutlamaları bu hizmetin ne kadar önemsendiği halk tarafından çok net ortaya konmuş. Onun için Büyükçekmece halkımızdan tabii herhangi bir rahatsızlık değil, çok yüksek düzeyde takip aldı. Ama bu yolu kullanan diğer vatandaşlarımız da burada ne olduğunu bilmedikleri için, burada hayati önem taşıyan bir hizmetin otuz yıl boyunca bekletildiğini bilemedikleri için e, tabii ki ara sıra işte trafik yoğunluğu, işte kuyrukların olmasından sekiz gün boyunca bir, biraz biraz e, şey oldular, işte muzdarip oldular ama biz yollarda giderken çok Avrupa dahil hepsinde e, saatlerce kuyrukta bekliyoruz, bakıyoruz bütün ülkelerde yolun yarısı işte yıkılmış veyahut da tamir bakımı var. Bunlar hayatın akışı içerisinde hep yaşadığımız sorunlardır. Ben Büyükçekmece halkımızın bu yüksek düzeyde tebrik ve teşekkürü ötürü ben de onların otuz yıllık sabrından ötürü.